Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüşmeler yapmak üzere Türkiye'ye gelen Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ı taşıyan uçak İstanbul Havalimanı'na indi. Blinken, Kasım ayında yaptığı Türkiye ziyaretine benzer olarak soğuk bir şekilde karşılandı. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüşmek üzere Türkiye'ye geldi. Uçağı İstanbul'a inen Bakan Blinken'ı ABD Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake karşıladı. Blinken'ı Türkiye heyeti olarak sadece Dışişleri Bakanlığı Amerika'dan sorumlu İkili Siyasi İşler Genel Müdürü Büyükelçi Yaprak Balkan'la İstanbul Havalimanı Mülki İdare Amiri İlker Haktan Kaçmaz karşıladı. Öte yandan Kasım ayında da Türkiye'yi ziyaret eden Blinken, İsrail'e verdiği destekler nedeniyle ülkede soğuk karşılanmıştı. Dışişleri Bakanı Fidan, mevkidaşı Blinken'la Ankara'da bir araya gelmişti. İki bakan görüşme öncesinde gazetecilere poz vermişti. Bakan Fidan elini sıkan ve sarılma girişiminde bulunan Blinken'ı geri çevirmişti.